Her şey eğitim için, her şey çocuklar için.
Edirne'de okulunun bakımı ve ihtiyaçlarını gidermek amacıyla yaptığı çalışmalarla adından söz ettiren Mithatpaşa İlkokulu Müdürü Ertan Çekiç, bu kez de okulun ve öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılamak için yevmiye ile balya taşıdı. Çekiç'e okulun velileri Uğur Zurnacı, Fırat Şafak'la mahalle sakinleri Doğan Kumlu, Cihan Kumlu ve Doğan Karakuş da destek verdi. Okul müdürü, veliler ve mahalle sakinleri okulun ve öğrencilerin ihtiyaçlarını karşılamak için seferber oldu. Bu kapsamda yeni imaret arazisinde üretilen üç yüz altmış adet saman balyasını traktör römorkuna yüklediler. Kavurucu sıcağın altında balya taşıyan okul müdürü, veliler ve mahalle sakinleri elde ettikleri geliri ise okulun ve öğrencilerin ihtiyaçlarının karşılanması için okula bağışladı. Okul müdürü Ertan Çekiç, velilere ve mahalle sakinlerine kendisine verdikleri destekten dolayı teşekkür ederek, "Biz büyük bir aileyiz, okulumuzu seviyoruz, öğrencilerimizi çok seviyoruz. Bu etkinliklerimiz emek ve alın teri paralelinde devam edecek. Örnek olmaya ve eğitime destek olmaya devam edeceğiz" dedi.
Her şey eğitim için, her şey çocuklar için.